Merhaba arkadaşlar. Şimdi işlemcimizi tasarlamaya başlıyoruz. <clears throat> Şöyle. Ee, hemen bakalım bakalım. Şöyle e, işlemcinin datasheet'ini açtığımızda şöyle bir e, power supply şeması veriyor bize. Örnek bir tasarım diyor. Şundan yardım alabilirsiniz. Mesela bakınız burada ne diyor? E, V D D pinlerini bir kapasiteyle toprağa çekin diyor. V S S pinlerini de direkt toprağa çekin diyor. Bunlar zaten direkt toprağa bağlanacağını biz buradan öğreniyoruz aslında. Ben e, anlatırken V S S'ler topraktır diyorum ya. Direkt e, her şey datasheet'te bize açıklıyor zaten. V D D A pinlerini de yine e, kapasiteyle toprağa çekin, ne kadarlık kapasite kullanacağımızı da şurada bir aralık veriyor zaten bize. Şimdi biz ne yapacağız o zaman? V D D pinlerini e, yüz nanofaradla toprağa, V S S pinlerini de direkt toprağa çekebiliriz. Pek sakınca olmayacaktır. Bakalım datasheet'te yine söyleyebileceğim, şu anlık söyleyebileceğim başka neler var. Hemen bakalım bakalım. Şuralara geçelim. Heh. Şurada e, osilatör hesabı videosunda söylediğim gibi hani osilatörü seçtikten sonra iki tane kondansatör bağlamamız gerekiyor ya. Bunu da işte yine datasheet'ten öğrenebiliyorsunuz. Neden iki tane kapasite bağladık ki diye sormuş olabilirsiniz orada. Çünkü datasheet'te bize diyor ki osilatörle birlikte C L bir ve C L iki adında iki tane e, kapasite bağlayacaksın diyor. E, bunların değeri ne peki? E, bunları da zaten o videoda açıklamıştım değerinin nasıl hesaplandığını. Seçtiğimiz kristalin e, yük kapasitesini bildiğimiz zaman oradaki formülde bahsettiğim şekilde şunların değerini hesapladık. Biz kaç bulmuştuk? on altı pikofarad bulmuştuk. on altı pikofaradlık iki tane de kapasite bağlayacağız osilatöre. Böylelikle bitecek. O zaman bu söylediklerimizi hemen yapalım. Öncelikle ne yapıyorduk? Ee, power pinlerini yüz nanofarad. Neredeydi? Hemen şöyle çıkalım yukarı. Power şema. Neredesin? Heh, burada. Power pinlerine yüz nanofaradlık e, kondansatörleri ekleyelim. Yani yüz nanofarad ne yapıyor? sıfır virgül bir mikrofarad yapıyor. Bizim kütüphanemiz neredeydi? Şurada. sıfır virgül bir mikrofaradlık kondansatörleri şöyle yükleyelim. Şundan kopyalayalım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Çok saçma sapan dağıttım ama şöyle şunu bir şunları hatta sileyim direkt, hepsini döndürmektense. Şunu kopyalarım. Hatta şöyle yapalım. Şunu düzenleyelim de öyle kopyalayalım, daha güzel olacaktır. Gelsene bak.
Heh. Şöyle mi koysak? Şöyle koysak daha iyi gibi sanki. Ya böyle de karışacak. Şunu o zaman şöyle koyalım ya, ne olacak sanki. Çok iç içe oldu ya. Şöyle altta olsun biraz. Veya uzak koyarız ya. Niye ben burada bu kadar uğraştım onu da anlamıyorum ama. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Şunları hatta çekeyim. Şimdi bunları kapasiteyle birlikte toprağa götürecektik değil mi? Aslında V B A T'ı e, harici e, besleme pini aslında. Ama ben bunu da direkt e, üç nokta üç voltla beslemek istiyorum. Yani harici beslemek için o jeton pillerden kullanmayacağım. Direkt bunu da bağlayabilirim. Ne yapacağız? C T R L W. Şunları bir hepsi ortak kapasiteyle gideceği için hepsini birbirine bağlayayım önce bir. Şöyle. Evet. Şimdi şuradan şöyle direkt G N D geliyor. Sağ tıkladım. V C C port. Tab dedim. İsmini değiştireceğim. üç nokta üç B yaptım. Evet. Şimdi üç nokta üç volt şuradan gelecek. Bu arada işlemcinin beslemesi de burası. üç nokta üç voltla besliyorum ben. V D D. İşlemcinin besleme aralığı yine şurada. Bakalım kaç demiş bize. Hmm, evet. Diyor ki iki voltla üç nokta altı volta kadar besleyebilirsin. Ben üç nokta üç voltla besleyeceğim. Besledikten sonra ne yapacağız bunu şimdi? E, kapasitelerle birlikte e, top. <clears throat> Evet, o zaman yapalım. Şimdi şöyle C T R L W, şunları hemen şöyle yapalım.
Evet. Şimdi bunlara üç nokta üç volt gelecek. Yani üç, e, şunların hepsi üç nokta üç volta bağlı şu an. Yani direkt şurayı üç nokta üç voltu da seçtiğim zaman şöyle C T R W şuraya bağladığım zaman, e, ne olacak? Şunların hepsi üç nokta üç volta bağlanmış olacak. Hatta direkt tam ortasına da bağlasak daha estetik duracaktır. Şöyle. Evet. üç nokta üç voltla bağladım bunları. Yani bunları üç nokta üç voltla toprağa getireceğim. Değil mi? Yani kapasite atmak bu şekilde oluyordu. Şimdi bir de bunlara sağ tıkladım. G N D'yi aldım. Toprağa aktaracağız. Evet. Şöyle. Evet. Böylelikle, e, kapasiteleri atmış olduk. Şimdi şunları böyle kenara çekebiliriz. Şöyle. Hepsini seçeyim. Şöyle durmasında bir sakınca yok. Çok da yer kaplamamış olur ha. Ee, şunu biraz daha aşağı indireyim. Çok uzak kalmış. Şöyle. Şunu da böyle. Tam böyle dursun. Şimdi ne kaldı? Osilatörü de bağlayalım hemen. Osilatörü e, kütüphanesini oluşturmuştuk. Bakalım. Hmm, nereden bulacağız? Ha, şurada. Osilatörümüzü aldık. Şu ikisi topraktı. Şunları da biri osilatörün girişi, biri de osilatörün çıkışı. Ama ne unuttuk? Şurada yıldız var. Burada yıldız olmaması lazım. Ne olması lazım orada? Y harfi olması lazım. Hani dirençlerde R, kapasitelerde C koyuyorduk ya, soru işareti koyuyorduk. E, osilatörlerde de e, Y koyuyoruz. Siz farklı bir şey de koyabilirsiniz. Genelde osilatörleri hatırlamak adına e, Y harfi koyarız. Bunun description'ını hemen yazalım. Şöyle. Y koyduk, soru işareti. Kaydettik. Tamamdır. Şöyle. Şimdi tekrar yükleyelim. Sürükledim, bıraktım. Evet. Ne yapıyorduk? Hmm, on altı pikofarad attık. İki tane kapasite koyacağız bunu. Ama bizim on altı pikofaradlık kapasitemiz var mı? Hemen bakıyorum. Yok. O zaman ne yapacağız? Hemen onu da oluşturalım. Şöyle libraries, S T M şematik. Daha öncekilerde var zaten. Hemen hızlı bir şekilde oluşturabiliriz. Yani S M D kullanacağız. Aynı kılıfta kullanacağımız için hiç zorluk çekmiyoruz. Onu on mikrofarad açtım mesela. Şunlar da biraz uzak olmuş. Şey, e, uzak demişim. Ayrık olmuş. Şunu ben bir yaklaştırayım biraz. Bundan sonrakileri de e, şey yaparız. Yaklaştıramıyorum çünkü gridim çok yüksek. Şöyle olsa daha iyi olacak.
Evet, şunu hemen kopyalayalım. Bunu da kaydedip ne yapıyorduk? Şöyle bir yeni bir şey oluşturduk mu? Oluşturmamışız. Hemen ekleyelim bir tane. on altı pikofarad olarak hesaplamıştık biz. Pikofarad. Okey dedim. Şöyle hemen yükleyelim. Footprint olarak da yine S M D C on iki sıfır altı aynı paketten kullanacağız. Evet, bu kadar basit. Şimdi bunun için ne dedik? Ee, şöyle design tüpünü hemen yazalım. on altı pikofarad. Şöyle dursun. Evet. Artık on altı pikofaradlık e, kondansatörümüz de var. Şöyle bakalım nerede? Evet, şurada. Şunu da yükledik. Aslında şunların da arasını biraz küçültüp böyle yapsam daha iyiydi aslında da. Neyse, onu sonra da yapabiliriz. Şunu bir bitirelim. Evet, şundan hemen bir tane daha yükleyelim. Tamam. Şimdi biz e, osilatörü nereye bağlayacağız? Osilatörü bağlayacağımız yer burası. Şimdi bir de O S C otuz iki e, pinleri var. Bunlar da otuz iki e, kilohertz. otuz iki nokta altı yüz yetmiş sekiz kilohertz e, osilatör bağlayacağımız zaman kullanacağımız pinler. Burayı genellikle her işlemcide olur ama genellikle kullanmaz, kullanılmaz. E, peki bu ne için? <clears throat> Çünkü bazen işlemciyi otuz iki şey, e, işlemciyi düşük güçte çalıştırmak isteyebilirsiniz. E, o zaman otuz iki kilohertzlik e, kondansatörü de bağlamanız gerekebilir. Yazılımsal olarak halledilebilecek bir şey. Ama biz işlemciyi düşük güçte çalıştırmak istemeyeceğiz. O yüzden hep sekiz megahertzlik e, osilatörü kullanacağız. O yüzden bu pinleri e, bağlamamıza, kullanmamıza gerek yok. Biz buraya asıl e, osilatörü bağlayacağımız noktada olan, e, pinleri bağlayacağımız yer olan orasını kullanacağız. Yani beş ve altıncı pinleri kullanacağız. Peki nasıl bağlayacağız? Yine şurada hemen e, ifşalandık. E, şurada işlemcimiz var. İşlemcinin datasheet'i. Evet. İşlemcinin datasheet'inde hemen bize göstermişti zaten nasıl bağlayacağımızı. Sayfa kaçtayız? kırk yedi. Evet. Osilatörleri diyor. Ee, bir tarafı osilatör giriş pinine, bir tarafı da kapasiteyle toprağa gitsin diyor. Hemen bağlayalım o zaman. Şöyle.
Heh, şimdi port kullanmayı da burada öğrenelim o zaman. Şöyle şurada port var. Şimdi şu portu O S C in ismiyle şöyle isimlendirdim. Tamam mı? Yani her yerde kablo çekmememiz için böyle isimlendirmeleri kullanmamız çok önemli. Şematimiz daha anlaşılır olacaktır. O S C out dedim. Şimdi şöyle. Bunları biraz daha büyütebilirim. Evet. Şimdi şuraya C T R L V dedim. C T R L W V diyorum ama. Evet, şimdi şuraya direkt kablo çekmek istemiyorum. Yani şuradan tutup da e, şöyle kablo ile getireceğim. Şimdi her şeyi böyle kablo ile getirirsem şematik çok karışık olacak. Şimdi buraya aynı ismi koyduğum zaman, buraya da aynı ismi koyduğum zaman bunlar zaten direkt bağlanmış olacak. Ve ben e, osilatörü istediğim yere taşıyabileceğim. Çünkü isim üzerinden gidecek. Yani şimdi o yüzden şunu direkt kopyaladım. Şöyle koydum mesela. Şunu da kopyaladım. Şöyle onu da buraya koyalım. Şurada olsun. Bu burada olsun. Tamam. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şematikte dediğine göre şöyle bir bağlayacağız bunları önce. Sonra da şuradan e, kapasitelerle de toprağa gideceğiz. Şuradan hemen bir tane toprak alalım. Şöyle. Bir tane daha alalım. Bu da böyle. Bir tane daha alalım. Onlar da şöyle top, alttakiler de toprağa bağlanacaktı. Evet, şunları da hemen bağlayalım. Evet. Şimdi eğer bunu dediğim gibi port kullanmasaydık ne yapacaktık? Farz ediyorum ki kullanmadım. Port şöyle getirecektim. Bağlayacaktım. Her şeyi böyle getirip bağladığınız zaman şunları da getirin bağlayın. Bunları da getirin bağlayın. E şimdi hangi kablonun nereye gittiğini anlamayacaksınız. Şöyle her şeyin üstünden kablo geçmek zorunda kalacak falan. E kablo takmak zorunda kalacaksınız her şeye. E, kablo çizmek zorunda kalacaksınız daha doğrusu. Şöyle hemen şunu tekrar bağlayalım. Ama dediğim gibi yaparsanız şematiniz hem sizin için daha sonra güncelleme yapmak istediğinizde ne nereye gidiyor aramak zorunda kalmayacaksınız. Çok hızlı bir şekilde güncelleme yapabileceksiniz. Hatalarınızı çok daha kolay bir şekilde bulabileceksiniz. Bağlantılarınızın nasıl olduğunu çok kolay anlayacaksınız. O yüzden bu şekilde portlar ve label'lar kullanarak yapmanız çok daha e, güzel. Yani port değil de label da kullanabilirsiniz. Şurada net label var. E, direkt şöyle pinin üstüne koyup isimlendirebilirdiniz. Mesela şöyle O S C dedim.
Şunu şöyle isimlendirip de yapabilirdiniz. Yine aynısı olacak. Ama port kullanırsanız iki tane şematik dosyası eklediğinizde e, portlar şematikler arasında geçiş yapmayı yapmaya olanak veriyor. Mesela devreniz sadece buraya sığmadı. Bir tane daha şematik dosyası eklediniz. Diğer sayfadan devam edeceksiniz. Bu sayfalar arası geçişleri de şu portlarla sağlayabiliyorsunuz. Label'lar sadece aynı sayfada e, portların işlevini görür. Portlar her sayfada port, label aynı işlevi görürler yani. Şimdi ne yaptık? Ee, bir de şey dedim. Heh, e, bunları bu şekilde ne diyecektim ya? Neyse. Ha ha şey tamam hatırladım. Ee, şimdi bunları böyle gruplandırdık ya e, şematikte. Hani bir iki üç dört diye gidiyordu, sıralıydı. E, şematiği o şekilde yapmıştık ama işlemcinin şematiğini sonradan düzeltmiştik. Eğer düzeltmeseydik şimdi bir tane power burada olacaktı. Bir tanesi şurada, bir tanesi burada, bir tanesi burada olacaktı. E, bu sefer ben bunları direkt bu şekilde tak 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 bağlayamayacaktım. E, birini buradan üç nokta üç volt verecektim. Bir tane üç nokta üç voltu farz ediyorum ki bir tanesi power burada. Şuradan bağlayacaktım. Bir tane buradan. Bu sefer işlemcinin karmaşıklığı artacaktı. Ama siz aynı işlevi gören pinleri bir arada tutarsanız her zaman e, şematiğiniz çok daha anlaşılır olacak. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Yani ne nerede belli. Şurada regülatörler var. Şurada da işte kapasiteler var. Hatta ona da bir açıklama koyalım şöyle. Nedir? Ee, power kapasite diyebiliriz şöyle. Ee, onlar da burada. Yani neyin nerede olduğu belli. Hemen şurada ne kaldı? Şunlara da hemen bir G N D atalım. Şöyle. Çünkü bunlar da e, toprağa gidecek pinlerde. V S S'ler. İşlemciden öğrendiğimiz üzere işlemcinin data sheet'inden. Şöyle hemen bir tane toprağa ekledik. Evet. Böylelikle işlemciyi büyük oranda bitirmek üzereyiz. Bundan sonra e, bir de N R S T pinin ne yapacağız? Yani bu pine ne bağlayacağız? Bir de boot pinlerine bağlayacağız. Onları yapacağız. Datasheet'ten öğreneceğiz. Onları uyguladıktan sonra ne kalıyor? Ee, sensörleri ve diğer komponentleri, şu B M P, buzzer, e, Clemens'ler, header'lar, bu, bunları yerleştirdikten sonra şematimiz bitecek. Hemen ardından P C B çizimine geçeceğiz. Evet, bu videoda bu kadar olsun.